Çok muhterem dava ve gönül insanı, büyük bilim adamı, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş Hocam, bizleri televizyonları başında izleyen izleyicilerimiz ve siz saygıdeğer Ankaralı hemşehrilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Profesör Doktor Haydar Baş Hocam ve kadrosu, milli kahramanlarımızın verdikleri mücadeleyi il il dolaşarak anlatmakla kalmamışlar, hakkı anlatmayı, hakkı yaşatmayı görev bilen milli kahramanlarımız gibi yılmamış, bu sefer de Rusya'ya gitmişlerdir. Rusya'da onurlu, vakarlı, Resulullah Efendimizin misyonunu her bir hücresine kadar benimsemiş bir hak eri gibi bütün insanlığı ayırt etmeden onların kurtuluş reçetesi olan milli ekonomi modelini o insanlara anlatmıştır. Bunu yaparken alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimizin görevi nasıl bütün insanlığı hakka çağırmak, insanları rahmete gark etmek olduğu gibi Profesör Doktor Haydar Baş hocamın da tek gayesi bütün insanlığın hakkı bilmesi ve huzur dolu bir ortamda yaşamasıdır. Tabii ki yine batıl da her zaman olduğu gibi görevini yapmış, hakkı örtmede bütün marifetini göstermiştir. Milli ekonomi modelinden bir kelime dahi bahsedilmemiştir. Çünkü milli ekonomi modeli sadece para patronlarının, tefecilerin, şu anda dünyayı yönetenlerin değil, bütün insanlığın kurtuluş reçetesidir. Yine hak ile batılın mücadelesini burada da bizzat yaşamaktayız. Tarih boyunca Hazreti Adem'den bu zamana kadar verilen bu mücadelede hakkı temsil eden iman erleri sayıca az, maddeten zayıf olmuştur. Batılın maddeden güçlü olmasına rağmen her zaman küfür karşısında iman dimdik durmuş, doğru bildiğini büyük vakarıyla gözünü kırpmadan söylemiştir. Kerbela vahşeti sonrası esir edilen Hazreti Ali Efendimiz ve Hazreti Fatıma annemizin kızı, Hazreti Hüseyin Efendimizin bacısı Hazreti Zeynep annemiz dimdik, etkili sesiyle Yezid'in karşısında, Yezid tahtında kendinin güçlü olduğunu, zafer kazandığını zannederek otururken Hazreti Zeynep parmağını onun gözüne sokarcasına Yezid'in yaptığı zulmü, adaletsizliği o mel'unun yüzüne çarparak haykırmış, doğru bildiğini söylemiştir. Kadın olduğu halde o an güçsüzmüş gibi görünmesine rağmen Yezid'den çok daha güçlü ve çok daha kuvvetliydi. Yezid, Hazreti Zeynep'in karşısında yerin dibine girerek küçülmüş, bir sinek kadar hükmü kalmamıştır.
Adalet mülkün temelidir. Adil olmayan Yezid'in saltanatı son bulacaktır ve buldu da. Şu anda adı lanetlenmişlerden sayılmaktadır. Zulümle, adaletsizlikle kurulan saltanat her zaman yıkılmaya mecburdur. Türk tarihinin geçmişinin bu kadar köklü olmasının sebebi adalet üzere kurulmasıdır. Adaletten kopulduğu an devlet de yıkılır, kudret de zail olur. Türk milleti çok büyük bir millettir. Mayası İslam mayasıdır. Profesör Doktor Haydar Baş hocamın dediği gibi bu maya büyüklük mayasıdır. Bu maya tevhid mayasıdır. Bu maya adalet, merhamet, hak ve hürriyet mayasıdır. Onun içindir ki hep öldü denildiği an Zümrütü Anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğmuştur. Sahip olduğumuz bu köklü değerleri çok zor kazandık. Millet olarak bağımsızlığımızı pek çok şehit vererek elde ettik. Onun için bu değerleri kaybetme lüksümüz yok. Her gazi ve şehit torunu olan Türk bunu çok iyi bilir ve hisseder. Ama bunu hissedemeyenler miras yedi çocuklar gibi canla, kanla kazanılan bu değerleri çok kolay ve çok az pahaya satarlar. Son zamanlarda Hedef iki bin yirmi üç sloganlarıyla dört başı mamur, güçlü bir Türkiye imajı çizilmek isteniyor. Keşke öyle olsa, fakat maalesef öyle değil. Günümüzde bütün kavramların içi boşaltıldığı gibi bu da adı olup mühteviyatı olmayan bir kavramdan başka bir şey değildir. İçi boşaltılmış ya da değiştirilmiş kavramları açıklamamız gerekirse tesettürün simgesi olan başörtüsü bir moda ürünü haline geldi. Müslüman denilince beş vakit camiye giden, sakalı hatta cübbesi sarığı olan, dilinde Peygamber Efendimiz'e övgüler yağdıran, şiirler, naat-ı şerifler okuyan, fakat kalbinde Peygamber Efendimiz'e inanmayanlar da, kelime-i şehadetin sadece ilk kısmına inananlar da cennete girer diyen, yani hakiki imandan uzaklaştırılmış, Hristiyanlığın bakış açısına sahip bir protestan Müslüman tipi oluşturulmuştur. İşte bu gidişatta iki bin yirmi üç yılında sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin adı olup tersaneleri, limanları satılmış, sınırları Patriot ve NATO askerleriyle, parantez içinde belirtmek istiyorum, NATO askeri eşittir Haçlı askeridir, ile donatılmış, madenleri, bütün stratejik şirketleri ele geçirilmiş, kısaca yeraltı ve yerüstü kaynakları yabancıların olan içi boş bir Türkiye Cumhuriyeti kalmaya mecbur kalacak. Batı'nın oyunları ile sekiz asırlık Endülüs, altı asırlık Osmanlı İmparatorluğu nasıl yıkıldı ise bir, daha bir asır bile olmayan Türkiye Cumhuriyeti'nin yıkılması hiç de zor değil. Hele şu son zamanlarda yaşananlara baktığımızda bu imkan dahilinde gözüküyor. İşte bu gidişe dur diyecek olan bu zamanın kahramanı Profesör Doktor Haydar Baş hocamdır.
Milletimizi tek bilek, tek yürek yapacak olan, ayrışmayı önleyecek kişi Profesör Doktor Haydar Baş hocamdır. Milletin öz kaynaklarını satmaya değil, milletimize vermeye gelecek olan kişi Profesör Doktor Haydar Baş hocamdır. Profesör Doktor Haydar Baş hocam Rus parlamentosu Duma'da bilim adamı kimliğiyle insanlığın kurtuluş reçetesi olan milli ekonomi modelini anlatmış, Rusya gibi köklü bir devletin ekonomi programının rotasını çizmiştir. Profesör Doktor Haydar Baş hocam ve kadrosu il il aziz milletimizi uyarmak için ayaklarında demir çarıklarla dolaşmaktadırlar. Hocam doğru bildiğini korkmadan, hiçbir engelleyicinin engeline takılmadan cesur yüreğiyle bütün dünyaya haykırmaktadır. Bize düşen vazife davete icabettir. Hele bu davet doğru adresten geliyorsa, hiç vakit kaybetmeden, iş işten geçmeden bu davete kulak verip hemen doğru adreste buluşalım. Bu adres Profesör Doktor Haydar Baş hocamdır. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.